Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün YouTube Türkiye'nin ilk ekibiyle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Ladies and gentlemen.
Arkadaşlar yanımızda tek tek sayacağım şimdi. Buğra abi var. Buğra abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hakan Atak, Wolvoroth Gaming.
İşte bu be.
Ozan Berkil.
Selamun aleyküm.
Batuhan Çelik.
Mal.
İbrahim Güneş'le birlikte mükemmel. Canım sen de sen konuşmayı unut.
İbrahim konuş la.
İbo konuş.
Oy oy.
<laughs> Mükemmel bir eggwars oynuyoruz arkadaşlar. Bu video mükemmel beğeni patlaması bekliyoruz. Şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar eggwars başlıyor şu anda. Herkes tek... Ben turuncu mu oldum yanlışlıkla? Yok.
Abi sen turuncusun zaten bu oğlum.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar eski deneyimlerim bana Ozan'la takım olmaman gerektiğini hatırlatıyor.
Abi bir şey diyeceğim. <laughs> Ozan canım.
Şu diyaloğu istiyorum.
He?
Abi şu taba basıp duygulanmayan şerefsizdir arkadaşlar bu arada. Bu, haksız mıyım?
<laughs>
Tabii tabii tabii. Ok mu istiyorsun yay mı diye bu replik tekrarlanmazsa burayı
Aynen öyle.
Ket.
terk ederim.
Beyler burada market nerede la?
Aynen öyle.
Market yok.
Kardeşim market yok, toptancı geliyor zaten buraya.
Kanka nasıl yok? Oğlum. Market yazıyor orada kabak gibi.
Harbi doğru.
Taşın içi taşın.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki aramızda bir tek Hakan'la video çekmek için Hakan Bey'e yazdık.
İbo helal la.
Hakan Bey tüm ekip olmazsa ben olmam dedi ve şu an gerçekten de iki öyle demiş. Şu an tüm ekip, tüm eski ekip birleştik. Hakan ne düşünüyorsun kanka? Neden hepimizi toplamak istedin? Bize bir duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Hoca şimdi şimdi burada şimdiki bu e, ekip tabii çok önemli tabii.
Evet, evet.
E, Hakan Hakan'lığından bir şey kaybetmemiş.
E, YouTube'un temellerini atan.
Hala Hakan.
Harbiden ha.
Tabii şimdi
Bugün dedi baktığın zaman dedi, biz dedi bu işte dedi zirveyi dedi.
bu ekip YouTube'un temellerini atan bir ekip çok önemli.
<laughs> Evet, evet canım. Aynen öyle.
Tabii tabii çok önemli.
Arkadaşlar Ozan'ı kırıyorum. Kır.
Lan!
Hayır hayır abi, kırma kapalı da. Aman aman.
Kırdın mı harbiden?
Abi
Yo yo.
<laughs>
bakın sağda oynanıyor final babalar. Oynanıyor yazıyor ya sağda. Bak orası elli
Nerede?
Evet, elli sekiz.
olduğu zaman da kırma başlar. Buğra abi.
Beyler ortaya yardım. <laughs> Emrecan. Aha.
Efendim.
Peki yok mu bir çüksüzü kurtarın?
Kardeşim yılbaşına çekiyoruz. Biz onlar artık bundan sonra yılbaşından yılbaşına yapıyoruz.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu yıl bu yıl yılbaşı çüksüzü kurtar mı var diyoruz.
Bu yıl gelin. Yemin ederim o yılbaşı. Aynen öyle.
Haydi bakalım.
Çünkü Kurtar yılbaşında kardeşim benim.
Yani açıklanmayan başka bir sürpriz daha var ama tabii onu söylemiyoruz.
Verelim, onu da verelim canım, onu da verelim.
Çok. Olmaz olmaz, olmaz abi. Öyle bir şey yok.
Ver ya, ver oğlum, heyecanlandırma bizi burada, ver.
Abi hayır.
Söyle lan.
Ha
Söylemiyoruz
Hadi oradan çakma Gandalf seni.
ya. Söylemiyoruz ya.
Ay.
Hakan'la Skyblock yeniden başlayacağız.
Aha.
Eyvah.
Yo ciddiyiz.
Şaka bu oğlum. Öyle şey olabilir mi?
Oha.
Ee, yo Hakan bana bir videoluğuna sen var ya.
Ben YouTube'u bıraktım oğlum. <laughs>
La şerefsiz!
<laughs>
Şerefsizsin Batuhan Çelik.
Oğlum kırdın mı adamı?
Abi kır, sen kırmaya niye geliyorsun beni?
Hayır. Kırmaya geliyordum, beni düşürdü.
Abi elliye kadar
<laughs>
Şerefsiz Batuhan.
kırmayacağız.
Aa, İbo da var bu arada arkadaşlar.
Oha İbo burada mıydı?
<laughs> İbo.
<laughs>
İbo utanma lan, utanma, konuş.
İbo tamam la. İbo tamam.
İbo utanma la.
İbo utanma lan, konuş la.
Hakan
Abi dur.
Aynen, envanterin
Abi dur.
envanterini nasıl?
ne durumda Hakan?
Ozan Ozan yürü.
Kılıç almayı unutmuşum. Kılıç almayı unutmuşum.
<laughs> Demişti öldü.
Ozan sen var ya rezil bir P P'çisin.
Oğlum on beş tane diamond'ım vardı ya.
Sen sen rezil Ozan.
Neden?
Burak abiye mi öldün gerçekten?
Evet.
Burak abiye mi diyor sen oğlum niye benim ya sen?
Oğlum o ne demek lan?
Bir şey diyeceğim Burak P P olarak sen çok kötüydün zamanında
Oha.
Aa.
ve hala öyle olduğunu düşünüyorum.
Eyvah.
Oldu mu şimdi bu laf bu?
Hiç video video umurumda. Gel lan buraya.
Ay abi aman aman.
Gel gel gel. Bu hile. Eskisi hile kullanıyor.
<laughs>
Bu arada bak yılların açıklanmayan olayını açıklıyorum burada.
Açık.
Ben açıklamak istiyorum.
Arkadaşlar.
Bir gün birisine C S G O videosu çekerken kim banlanmıştı bir
Açıkla abi, sen açık. <laughs> Ban yemişti Ozan Berkil.
Kim lan, ben değil oğlum,
<laughs> Batu
Ozan belki lan.
ne?
yemişti.
Batı mıydı?
Batu yemişti. Canlı canlı videoda.
Vallahi.
Tamam ben artık gideyim arkadaşlar ortaya değil mi?
Yemin ederim hile. Yemin ederim hile.
<laughs> Ya gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Böyle bir olay yok. Yürü lan.
Ya yürü git Hakan da ne hilesi olsun.
Hakan zaten.
Hakan envanterini düzelsin. Hakan envanterini eli bozuk mu lan?
Abi.
Ooo Burak abi yıl olmuş iki bin yirmi iki kardeşim benim lan, seninle laf atmayalım artık.
Harbi abi ara.
Hakan neden bu kadar üşeniyordun gerçekten?
Şey.
İnsanların simetri hastası yaptın bazı şey.
Abi.
Bir nesli simetri hastası yaptın.
Bir şey söyleyeyim mi Minecraft?
Ya arkadaşlar bunlar team ya. Oğlum siz var ya yemin ederim sahtekarsınız lan.
Tim değiliz abi, tim değil.
Ulan arada.
Lan Batu geçti yanımdan, oha.
Oğlum Burak abimi çıldırtmayın lan artık.
Ya ben görmedim.
Hayır ben ortaya gidince
Ben görmedim İbo'yu.
Beyler.
beni bana saldırıyorlar.
Görmüyorum ben İbo'yu.
Birbirlerine saldırmıyor bu şerefsizler. İbo'yu öldürün arkadaşlar. E Ozan
Hayır.
Tamam ben halle...
gel team.
Hayır hayır hayır
Ben
Tamam abi.
hayır.
halledeceğim abi.
Ya ben adam çok güçlü diye saldırmıyorum yani.
Ya bu, bu arada ben İbo ile denk gelmek istemiyorum.
Öldürür beni.
Harbi hile bak.
Beni de aynı şekilde öldürdü. Bak bu server bizim ha.
Hey ben.
Banlatırım seni ona göre.
Aynen öyle, aynen öyle öyle.
Cinox, Cinox, banla.
Cinox, banlayı boyu.
<laughs>
Burak böyle bir şey yok.
<laughs> Burak abi kırma Burak.
Ozan!
Burak abi.
Aman.
Tamam kırma, vurma vurma.
Burak abi kırıyor mu?
Vurma senin.
Tamam vur.
Ozan gel, on dört canı var.
Bu şerefsizi bu.
Ozan çabuk. Ozan.
Ağzına sıçtığımını.
Ozan vur. Ozan.
Ozan neredesiniz?
<laughs> Vur vur vur.
Ben de geliyorum.
Ozan bak eskisi gibi araya kaynatma beni.
Busladım, busladım.
<laughs> Hadi Ozan. Ozan gel çabuk. Ozan.
Burak busla beni,
Mustafa.
Batu, Batu,
busla, busla. Arkadan busla.
Ozan'ı Ozan'ın ben şimdi gösteririm.
Batu.
Aa terbiyesizleşme Batu.
Abi bu ne küfürdür kardeşim.
Aa.
Ayıptır ya.
Ne oluyor lan?
Koş koş koş.
Ya Hakan nereye gidiyor?
<laughs>
Bu kimin lan bu?
Benim kankacım ora.
Abi. Tabi. Aman avradım.
Tabii tabii. Ama
Emrecan, Emrecan mal mısın?
Ha Ozan.
Yardıma gel.
Hakan Allah belanı Hakan. Abicim Ozan yardıma gel. Ozan on altı diamond gitti. Al o Hakan'ı.
Hakan aferin lan. Eski günlerdeki gibi.
Ozan gel.
Hakan eski
Oğlum lan.
Ozan.
Bana vurma! Bana vurma!
Bana vurma abi. Duvara kırdın duvara. Bana vurma abi. Ya abi bana vurma.
Abi kır orayı.
Vur abi Allah için. Vur abi.
<laughs>
Vur abi.
Bura Ozan kaç. Ozan kaç.
Ozan'a vur!
Ozan kaç.
Ozan'a vur! Ozan'a vur! Ozan'ın canı yok!
Yok Ozan benden, Ozan kaç.
Ozan'ın canı yok!
Ya abi ben geri, abi benim base'imden gider misiniz bir ya?
Ozan'ı Ozan seni öldürdü. Ozan seni öldürdü.
Lan.
Ya Hakan kırmaya başladı.
Ozan'ı kırdılar.
<laughs> Arkadaşlar Ozan'ı eleyeyim mi? Acırlasın mı? Bir
Abi.
Hayır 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 abi hayır hayır.
İbo arkana bak.
Burak abi öldürme Ozan'ı Burak abi.
Tamam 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 tamam.
Kıyamam ben ona. Bu zaten abi, bu zaten düşecek şimdi yanlışlıkla bir düşer falan ölür o zaman.
Oo Ozan sana ne dedi kanka?
Tabii tabii.
Ozan.
Dedi.
Ne dedi, duymadın mı?
Lan hırsız! Gel buraya.
İbo olur İbo. Allah'ım varsa vereceğim.
Ver item, itemlerimi ver, itemlerimi ver.
Vereceğim. Vereceğim.
Burak'a.
Vereceğim. Vereceğim. Vereceğim.
Burak'a
İtemlerimi ver.
Vereceğim.
bay bay.
Vereceğim.
E,
İtemlerimi ver.
Birisi geldi bak, birisi geldi.
beni, beni hangi sahtekar öldürdü?
Birisi geldi. Al.
Lan! Lan! Nasıl?
Öldürme, ben de öldürdüm. Ben ben de kırıldım. Yapma. <laughs> Beni de kırdılar. Ulan
Oğlum sen...
Abi ben seni kırmadım.
Kim kırdı?
Hakan hile değilse ben şerefsizim. Hakan hile değilse ben şerefsizim.
Vur abi takım.
Lan oğlum.
Ben tam ellide kırdım Burak'ı.
O zaman bekleyin, bekleyin lan siz şimdi. Geliyorum lan. Benimki kırıldı mı?
yok.
Yok.
<laughs> Şu, şu an kırıldı.
Yapma ya Hakan. Allah rızası için.
Hakan aşağı atarsan vur.
Abi.
Hakan vururum bir şey yaparsan. Hakan yemin ederim Sakarya'ya gelirim dövme döverim seni.
Tamam abi.
Eyvah.
Ben Hakan'ın base'ine gidiyorum.
Hakan kırma.
Kafanı patlatma patlatırım bak ha.
Oğlum Emrecan itemlerimi aldın sen.
Bu çocuğu ben bıraktığımda böyle değildi.
Ben almadım kanka. Batu aldı. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Ha tamam tamam.
Aa, abi itin uğursuzun önde giden olduk.
Belli. Uşak seni çok bozmuş.
Hakan bir dur la.
Ay yok abi.
Hakan bir dur la. La bir dur la.
Dur lan dur. Allah senin belanı vermesin ya.
Ya. Ya sen mi kıracaksın kardeşim insanların egini? Ha?
Kırdın mı? Kırdın mı?
İzle şimdi. Hakan git öldürürüm. Git öldürürüm.
Ana avradını.
Aha.
Git öldürürüm. Git öldür. Hakan'ı öldüreceğim.
Oy! Eliyle şaplakladı Emrecan'ı.
Hakan'ı ben abi ben eğlenmesin diye Hakan'ı öldürmedim.
Vallahi ben de gördüm.
Kendi kaşındı, bekle. Herkesinkini kırdın kardeş.
Sen niye milleti kırıyorsun?
Abi ben kırarım da siz niye beni kırıyorsunuz?
Arkadaşlar bir Sakarya'ya gidip şunu dövmemiz yok mu?
Ben okeyim abi buna bu arada.
Dövme de öyle.
Ben
Kafanı
Var bu
okeyim.
patlatma
Ortalık,
arada vallahi var.
patlatacağız.
zaten ortalık karıştı.
Ben okeyim.
Beyler ben çok pis geliyorum, haberiniz olsun.
<laughs> Helal. Neredesin canım?
Vur abi.
Ozan.
Hakan.
Ozan.
Vur abi, sakın vurma bak.
Ozan takımız değil mi kanka biz?
Efendim canım.
Abi ben korkuyorum. Base'e gitmeye korkuyorum ki adam arkamda. Emrecan ortaya gel.
Geldim ortadayım. Ozan gel ortadayım.
Emrecan ortaya gel. Gördüm seni.
Gel ortadayım Ozan. Buğra abi öldürüyoruz gel.
Aa! Batu, Batu gel. Batu, İbo, İbo çabuk.
Gel Ozan. Ozan gel.
Gel gel gel.
İbo, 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 İbo Allah rızası için.
Geliyorum, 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 geliyorum.
İbo
Oo
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
koş.
İbo'ya bak, Diamond set ben kaçıyorum.
Ozan oha İbo oha.
Geliyorum, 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 geliyorum.
İbo,
Oğlum
Emrecan git git
İbo,
Selamun
Emrecan.
İbo.
aleyküm.
Ozan kaç, Ozan kaç, Ozan kaç,
İbo koş.
Emrecan
Ozan kaç.
Arkadaş.
arkandayım kardeşim, vur.
Ha.
Emrecan aynı zamanda karakterden de zayıflamış abi.
Oy.
Bir şey diyeceğim Hakan, Hakan bir şey diyeceğim.
Oo.
Hakan bana bir kurulmuş gibi yalnız abi.
Abi a- olmaz abi.
Arkadaşlar sizin meşhur da eskiden ikinizin kavgaları yine hala bunun devam ettiğini görmek çok büyük
Aynen.
Ya abi.
zevk veriyor bana. Evet devam edin biraz daha.
Ben bu arada ben özlemişim Hakan, harbiden söv canım sen bana.
Yok.
Ne sövmesi?
Bana bana bize yakışmaz bize.
Söversen senin belanı
Ee, fatal error.
Ne oldu?
İbo dikkat et şunlara.
Ha, yo yo bakıyorum abi ben.
Arkadaşlar beni öldüren olursa daha...
Bize abi, bize biz dikkat edilmeyiz abi. Biz bize artık yapacak bir şey yok.
Öyle mi?
Emrecan senin yumurtan kırıldı mı?
Abi bir şey diyeyim. Batu'nun niye sesi çıkmıyor?
Kanka benimki kırılmadı daha. Gel benimkiye gidelim Ozan, kırılmadı daha benimki.
Batu ne yapıyor birader?
<laughs>
Geliyorum.
Batu gizli gizli bir şeyler deniyor ama.
Hakan var orada, gidemeyiz dur.
Emrecan yürü.
Abi bana niye geliyorsun? Benim yumurtam kırık. Beni öldürürsen ben yokum bir daha.
Hakan gel bir takıma dahil ol.
Hangi takım?
yirmi beş elmas lazım kanka.
Al bunu.
Bizim takım.
Yengeye Elif diyordun üstad.
Ha, bizim takım
Aynen altı elmas kaldı Ozan, bekle.
Kim kimiz abi?
Sen ben İbo.
Tamam.
Bir de Batu'yu alacağız.
Aa. Hmm.
İki sahte...
Oha dört dörtlü takım mı?
dörde iki.
Evet. iki sahtekara karşı
Abi ayıp bu,
Ne
anca
bu ayıp.
yapıyorsun oğlum?
kaldırırız.
Ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Anlatacak mısın oğlum bizi?
Ben böyle bir şey olmaz.
O zaman arkadaşlar hep birlikte Emrecan'a koşun.
Ozan canım beni satmazsın değil mi canım?
Ozan başla.
Gelirse, gelirseniz ölürsünüz.
Ozan. Aynen öyle.
O
Bu kadar.
Aynen öyle.
arkadaşlar gel gel dörtlü takım ortaya, dörtlü takım ortaya.
Gelin lan abi.
Base'i obsidiyen.
Erkeksiniz gelin lan.
Geliyorum,
Şuraları kırıyorum.
Ozan, Ozan, Ozan kılıç yapmam lazım.
geliyorum, geliyorum.
Diamond set yapmam lazım. Bekle bir.
Emrecan Allah için şuraları kır, gelmesinler.
Tamam tamam tamam.
Obsidiyen getir, obsidiyen getir.
Al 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 sen yap sen şunu al.
E, base'i obsidiyenden kaplayacağız.
Hadi İbo, İbo ketle.
Ben de aldım, ben de aldım.
İbo ketle.
Sıkıntı yok.
İbo ketle, İbo ket, Katniss'la.
Chat.
Çek.
Şey
Emrecan havada
Saklanıyor ya.
kek.
Abi bu
Aha.
İbo ki...
nasıl nasıl kasıldı bu bu kadar?
Aha.
Ozan koruma duvarı yap ha, tamam.
Emrecan koruma duvarı.
<laughs> Oha, obsidian'la yaptılar bir de.
Obsidiyenle. Oğlum biz zenginiz bak beyler, bize bulaşmayın.
Hayır o vallahi bak bulaşmayın, gerçekten yok olursunuz ha.
Ben size söyleyeyim. Emrecan bir çekil bir, bu bir diamond alayım.
Batu sen neredesin?
Ozan Ozan bir kılıç yapayım la.
Takım takım olacağız.
Çay yapayım lan bu.
Oğlum bu Batu. Aa, yumurtan duruyor senin, sen o yüzden sessizsin.
Kaç tane eksik sende? Kaç tane?
Aha, oğlum dur saklama.
<laughs>
Eyvah. Emrecan kaç tane diamond
Bekle oğlum, team insanlar.
Tamam takımız takımız.
Kanka şu an yirmi sekiz.
Al bunu da git kılıcını çabuk.
Adamsın.
Sana vuruyor, sana vuruyor, sana vuruyor.
Adamsın.
Çekil lan.
Bana bulamaz o ya. Aa! Aa!
Aha!
Aa,
Ha, yumurtam kırıldı.
Ne oldu?
Yumurtam kırılmış, tamam.
kim kırdı?
Ozan bu sefer sonra bittik kanka.
Batu kırdı da. Batu kimi kırdı? Mor kim abi?
Mor kim?
Emrecan'ı kırdı.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Harika abi.
Ozan
Aa pardon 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 pardon
Aa, bana birisi vurmaz.
Batu vuruyor!
pardon. Pardon Emrecan sandım, Emrecan sandım.
Batu vuruyor!
Ozan otuz iki elmas lazım.
Ah tamam.
Ozan, Ozan bir şey on iki elmas lazım. on iki elmas lazım.
otuz iki.
Neredeler?
on iki. on iki.
Arkadaşlar otuz iki elması almadan güzel kılıç alacak.
Al bunu.
Ozan şunları chest'e koy, chest'e koy.
Almadan öldürelim onu.
Aa sen de şunları.
Almadan koşalım. Batu Batu senin yumurtan açık.
Ozan geliyorlar, Ozan geliyorlar.
Batu önden git.
Emrecan.
Okları varsa.
Batu önden git.
Abi ok aldım.
Tamam. Ben gidiyorum ben gidiyorum sıkıntı yok. Lan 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 dur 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 lan ne yapıyorsun?
Tamam Ozan vur.
Bir tane yedi, bir tane yedi.
Geliyorum geliyorum.
Fazla
Emrecan
Tamam ben yaptım,
elması var mı İbo?
acil yay yapmam
İbo.
yaptım, yaptım Ozan.
lazım.
İbo elmas. İbo elmas.
Yaptım Ozan. Yandan.
Emrecan.
Batu.
Vur Batu, vur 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 vur.
Attım, attım.
Helal oğlum sana.
Hayırdır lan Mahmut, gel lan gel.
Tekrar geleceğim. Tekrar geleceğim.
Ne?
Ozan Batu'yu bulman lazım.
Neredesin?
Batu nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Benim base'de.
Ben base'imdeyim.
Ozan.
Gördüm, soldan gelecek.
Oy ke ke.
Çek.
Aa!
<laughs>
Ozan.
Dur. Abi ben
Sakin arkadaşlar.
Emrecan istedikleri kadar gelsin arasına.
Ozan çok heyecanlıyım Ozan.
Beyler birisi yukarıdan geliyor.
Ah lan.
Kim o?
Oğlum arkamda kim yok?
Volvo. İn aşağısının.
Hakan Hakan dikkat et dikkat et dikkat et.
benim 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 abi. Dur dur bekle.
Dikkat et.
Ozan on elmas lazım. Elmas lazım. Elmaslar bende kanka.
Abi şu an korumalı yol yapıyorum. Buradan yardırın abi.
Oğlum bu Batu nereden geliyor lan Emrecan?
Kanka Batu'yu bilmiyorum. Ender Pearl atacak o şerefsiz.
Oğlum Batu base'inizde lan, görmüyorsunuz mu?
Dur dur dur.
Oha, görmüyorlar.
Oğlum bana bak, benim
Körler.
<laughs>
Yalan Ozan,
kazmam yok.
Bak Uğur abi.
yalan Ozan yalan.
Aa, bu kim? Bu kim?
T N T.
Ya kanka biz daha dört kişi biraz.
<laughs>
Emrecan şey yap, ver, şey ver, şey ver.
Ya yeşil niye kırdı değil? Batu'yu kırar mısınız abi? Bari Batu da kırılsın ya.
Emrecan elmas ver, elmas.
Ya sana ne kardeşim?
Ya Batu'yu falan kırmak yok.
Batu bizim takımda.
Hala.
Ben onların piyonuyum oğlum. Ben önden geleceğim gideceğim. on kere geleceğim sizin yanınıza.
<laughs> Aynen öyle.
Nerede bu? Hayır hayır.
Gel lan gel. on kere gel. Utanmadan gel lan gel. Fark ederse terk ederler.
Ya şu İbo bak sinir etme oğlum, git lan.
<laughs>
Bak nasıl la?
Kim düştü?
Ananı satayım, bu ne lan? Beyler meteor geldi, ananı satayım.
Ozan. Ozan gel, ben buraya kale yapıyorum kanka ya.
Uğur abi taktik olarak bir şeyler söyle de abi uygulayalım. Bu oyunu
Kardeşim.
Ozan gel.
oyunu kitabını yazan adamsın abi.
Kardeşim taktiği söyleyeceğim ama birazdan.
Evet abi.
Şu an gelişiyorum.
Ben de arkadan ok desteği.
Emrecan, Emrecan geliyor, Batu geliyor.
Ok desteği.
Ben geldim.
Arkadan ok desteği atıyorum.
Nerede Ozan?
Emrecan Batu geliyor, Batu geliyor, Batu geliyor.
Nerede oğlum?
Ok atarım.
Oğlum önümüzde nereden gelebilir Batu?
Ha tamam gelemez, tamam gelemez.
Ok atarım. Ok atıyorum.
Ozan ben sana bir tane, bir tane burada kule yapıyorum Ozan gel.
Ok vuruyorum. Ok vuruyorum. Uçtum.
Arkadaşlar oklayın.
Okluyorum abi.
Ozan bak sana burada kule yapıyorum canım. Gel Ozan gel.
Batu geldi, Batu geliyor, Batu geliyor.
Ok vuruyor, ok vuruyor.
<laughs>
Topu gibi bak.
Gelemez, gelemez.
Batu
Gelemez. Ozan T N T alacağım. Beni koru, ver bana bomba bomba.
Lan lan birisi geldi.
Allah işte bu.
Gelin, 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 gir, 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 gir.
Gir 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 vur gir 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 gir.
Gir, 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 gir. Eski taktikler.
Allah Allah!
Ozan'ın canı yok, Ozan'ın canı yok.
Allah Allah!
Ozan ölüyor, Ozan ölüyor. Ozan'ı kesiyorum, Ozan'ı kesiyorum.
Geliyor! Lan düştü!
Kes.
Za kim düştü öyle?
Ozan'ı kestim, Ozan'ı kestim, Ozan'ı
Öldüm.
İşte bu.
kestim.
Emrecan sen de aslanım.
<laughs>
Emrecan sen.
Hadi gel lan Emrecan, gel, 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 gel koçum, gel, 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 gel.
Oğlum Buğra abi hile canı gitmiyor ki. Baksana.
Daha git. Arkadaşlar gelir misiniz? Rica ediyorum gelin.
Gele geliyorum abi.
Emrecan.
Emrecan'ı da, Emrecan keseyim mi?
Abi öldüm bir can.
Emrecan ketleyeyim mi seni?
Helal olsun.
Emrecan ketleyeyim mi seni? Batu bana niye vuruyorsun?
Helal lan Batu.
Emrecan.
Aha Emrecan sana bak.
Vur Batu vur.
Batu yürü git ya. Batu yavşaksın. Lan Emre Emat İgzo ama Emat.
Emrecan vur. Emat diyor, Emat diyor. Aha bak.
Hakan bana niye vuruyorsun yavşak köpek?
Öldüm.
Yavşak köpek. Ben
Emrecan.
Hakan dur.
sizi kestim, Ozan'ı öldürdüm.
Ağrını.
Hiçbir şey formunuzdan kaybetmemişsiniz bu dört yılda.
Oo! Elen lan, elen lan. Ay elim ayağım titriyor.
Beyler ez ez. Nerede?
Allah kahretsin.
Ez.
Oğlum hayır e, bir şey diyeceğim.
Batu yaşıyor. Aa Buğra abi de ölmüş lan.
Hayır
Hepiniz bana
Buğra abi.
Emrecan'ın canı Emrecan'ın canı niye gitmiyor?
saldırdınız. Hepiniz bana
G G full dedi.
Canım benim.
saldırdın çünkü aptal.
<laughs>
Abi ben onu Emrecan sandım.
Ne Emrecan, Batu da ikiniz de bana saldırdınız. Ben gittim Ozan'ı kestim orada.
Kanka beni herkes Buğra abi zannetti, çıldıracağım.
Aptallar ya. Ozan'ı gittim kestim.
Buğra abi de Buğra abi de beni, aynen Buğra abi de
Emrecan'ın üç canı vardı, bıraktım.
Lan ben bilerek yaptım.
beni bıraktı, öldürmedi ya. İbo nereden öldü İbo ne?
Sen nasıl öldün ya?
Öldün mü?
Ben, ben aşağı düştüm, yol yarımmış.
Kanka o da İbo'nun ölüşü çok komikti.
<laughs> Yol yarımmış.
Emrecan, Emrecan git kes şunu.
Hayır Batu Batu
Abi dur gideceğim.
Emrecan git Batu'yu öldür.
ya.
Ender Pearl yapıp gideceğim. Ne bura mı la bunun
Abi
Evet.
yeri?
He ya.
bir dakika.
Ana.
Abi bak gerçekten Emrecan sandım seni.
Ya yürü git, iki saattir bağırıyorum. Bir de benim yumurtamı da sen kırdın.
Hayır yarım saat önce girdin oraya ya sen bu adamın canını nasıl azaltmıyorsun kardeşim? Ya bu adamın canını azaltsın.
Nasıl üç canı vardı? Üç canı vardı, bıraktım.
Abi beş kişi girdik.
Üç canı vardı.
beş beş kişi girdik oraya bu adamı.
Beşiniz de bana daldınız aptal. Beş kişi üstüme çullandınız. Gerisi bağırmasam bırakmıyorsunuz.
Ozan sen niye öldün Ozan?
Bak.
Sen niye öldün Ozan?
Ozan'ı ben kestim.
Oğlum Burak beni vuruyorum vuruyorum canı.
Ozan yılların intikamını aldım Ozan.
Ya Batu bir yere git ya.
Ozan yılların intikamı. Yürü git şimdi. <laughs>
Oğlum Batu'ya bak. Yam yam gibi. Nasıl giriyor bak bak.
Oğlum.
Oo birader.
Emrecan vur aslanım Batu kim?
Vur vur Joker vur.
Batu'dan Playsner.
Batu sana video öncesi attığım hileyi kullan.
Oğlum. Abi adam hile.
<laughs> Şaka yap.
Emrecan'a bakar mısınız? Oh, o ne öyle?
Batu'ya bak.
Batu git.
Koş koş
Emrecan koş kır.
İnanılır gibi değil.
Emrecan koş koş.
Emrecan koş kır. Koş kır.
Tam vakti itemi olmayacak.
Abicim.
Koş itemi olmayacak.
Lan koş.
Gidiyorum, heyecanlandım, heyecanlıyım dur.
Hayır.
Koş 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 koş.
Yürü.
Batu Batu elinle at. Batu elinle at. Batu elinle atarsın.
Emrecan dik. Onun avradını.
Aa!
Oh my god.
Bitti bitti bitti, daha yok.
Batu elinle atarsın. Batu koş elinle at. Batu kaybedecek bir şeyin yok.
Emrecan net vur.
Lan nereye gelebiliyor?
Vur.
Gelebiliyorsa gelsin.
Aa öldü.
Koş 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 Emrecan koş.
Aa öldü öldü.
Öldü öldü.
Batu koş, Batu elinle. Batu elle onu.
Allah'ın eziği Batu. Hayırdır?
Orayı kıramaz oğlum.
Ey, ey.
Orayı hiçbir şekilde kırdırtmayacağım ona.
Batu Batu koş Batu.
Ay kırdı.
Allah beş saniye la.
Nasıl kıramaz? Nasıl kıramaz?
Nasıl kırılmaz?
Nasıl kıramaz?
Batu intihar et.
Nasıl kırılmaz?
Batu Emrecan.
Aa! Aa! Hayır!
Kim kazandı?
Batu kazandı.
Oğlum Emre aptal mısın la?
G G S Suarez
Nasıl öldün oğlum?
Suarez Çerez.
Ben hayatımda daha saçma bir eggwars görmedim. Bu video tamamen karmanın özeti ha.
Aşçı Aşçı başçıvana. Gerçi bahçıvan
Ah. Harbiden ha, başçı
Tamam Hakan, Hakan
herkese.
başçı var ha.
senin yarışman var Hakan.
Başçı var aşçıya. Aynen Hakan, ne yapıyorsun Hakan?
Abi
Hepinize teşekkür ederim, özlemişim ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
elbet bir gün.
Wolvoroth geri dönüyor bu arada Wolvoroth olarak, merak etmeyin. Şu an aramızda İbo'nun da kanalı var.
Hayır.
Batu'nun da Burak abinin de anlık olarak video yüklüyorlar. Bir tek Ozan şu an YouTuber değil. Herkesin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.